Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu dersimizde ne yapacağız? Kutu üstüne yazı yazmayı öğreneceğiz. Nasıl kutunun üstüne yazı yazacağız? Gelin isterseniz uygulamalı olarak hep birlikte öğrenelim. Buradan yine buradayken Blueprint Class aktör seçiyorum. Artık bunu öğrendiniz. Ben buraya kutu diyorum. Kutu dedim. Çift tıkladım. İçine girdim. Hemen şu sekmeyi buraya bırakıyorum. Buradan static mesh oluşturuyorum. Yine static mesh kutu diyorum. Kutu dedim. Hemen şu yan taraftan küp var. Küpü de aldım. Buraya bıraktım. Evet, şunu. Küpümüz burada. Küpümüzün hemen rengini materyalini değiştirelim. Materyalini değiştirelim. Hangisinden koyalım bakalım. Ha, şu sarı olabilir. Evet. Şu sarı olabilir. Sarıyı seçtim. Tamam, güzel. Şimdi biz bu kutunun üzerine harf, rakam ya da sayı yazacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Kaydedelim. Compile dedim. Bunu nasıl yapacağız peki? Nasıl yazı yazacağız? Tekrar third person map'a geldim. Yine buradayken sağa tıkladım. Bu kez User Interface yazıyor. Bakın arkadaşlar. User Interface. Hemen yan tarafa geçtim. Widget Blueprint var. Bakın User Interface. Sağa geçtim. Widget Blueprint'e tıkladım. Böyle bir şey açıldı. Hemen şu ortaya tıklayacaksın. Tıklayacağız arkadaşlar. User Widget yazıyor. Bakın. Buna tıkladım ve buraya geldi. Yazı diyorum ismine. Yazı dedim. Ve bunu da çift tıklıyorum. Çift tıkladım. Böyle bir şey açıldı. Zaten sizde de böyle bir şey açılacaktır. Şunu kapatayım. Kafanız karışmasın. Komanı kapatayım. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şu sol tarafta paneller var. Bakın yazılar var falan filan var. Tabii hepsini kurcalamayacağız şimdi. Burada panel yazıyor. Bakın panel. Panele çift tıklayın. Çift tıkladık. Şurada Canvas panel var. Canvas paneli sürükleyin. Buraya bırakın. Yapacağımız işlem bu. Şimdi Canvas paneli sürükledik. Ortaya bıraktık. Burayla iş şu an itibariyle şu an burada işimiz bitti. Tekrar panele çift tıklayın. Kapatın. Çift tıklayacağım. Tek tıkladınız mı açılmaz ya da kapanmaz. Bakın tek tıkladım olmadı. Çift tıklıyorum. Açıldı. Çift tıkladım. Kapandı. Şimdi Canvas paneli oluşturduk. Burayla panel bölümüyle işimiz bitti. Common bölümüne geliyoruz. Çift tıkladım.
Burada text var. Text'i tuttum. Buraya attım. Şimdi buraya bir de yazı yazmak istiyorum. Ben şey gireceğim. Rakam gireceğim. Yani şey gireceğim. Harf gireceğim. Yani harf gireceğim. Nasıl ismini değiştireceğim peki? Bunun şimdi text'i tuttum. Buraya attım. Nasıl değiştireceğim? Bakın, text'e ait bir sürü önemli detaylar bu tarafta açıldı. Yani bakın, boşu tıkladım mı? Şunu tıklasam olmuyor. Bakın. Text gitti. Text'i tıkladım. Text'e ait bütün detaylar açıldı burada. Şimdi ben bunun ismini değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim? Şurada content var. Bakın arkadaşlar. Content var. Content'in hemen altında content'i kapattım mı text gidiyor. Bak, text var. Şurada text block yazıyor. Bunun ismini buradan değiştireceğiz. Böyle yaptım. Ben ve W ve M koydum. W koydum. Geliyorum buraya. Boşa tıkladım. Bakın, W oldu. Şimdi bu yeterli mi? Yeterlidir. Ancak eğer size'ını değiştirmek isterseniz, yani büyütmek isterseniz şurada font yazıyor. Bakın, font yazıyor. Şöyle tıkladığımız zaman açılacaktır. Bakın, oka tıkladım. Size yazıyor. Size 24'müş. Bunu 50 yapın. 50 yaptık. 50 şu an için bizim için yeterli 50. Şöyle yapalım. Tamam. Harfimizi oluşturduk. Yazdık. Burayla işimiz bitti. Kaydedelim. Compile diyelim. Compile dedim ve şu anda burayla işimiz bitti. Tekrar şeye geliyorum. Third person map'a geldim. Bakın, yazdık. W yazdık ama bunu buraya sürükleyip bırakamıyorum. Bakın. Sürükleyip bırakamıyorum. Ama küpümüzü sürükleyip bırakabiliyorum. Şimdi biz ne yapacağız? Bu küpümüzün üstüne bu V harfini yazacağız. Peki nasıl yazacağız? Tekrar kutu sekmesine tıkladım ve buraya geldim. Viewport panelindeyim. Event Graph'ta değilim. Bakın. Burayla işim yok. Viewport panelindeyim. Viewport panelindeyken şu yan tarafta End yazıyor. Eğer herhangi bir yere tıklamayın. End yazıyor. End yazan bölüme tıklayın. Ve şu arama kutusuna widget yazın. Widget yazdığınız zaman bakın çıktı zaten. Alttaki değil. Widget interaction değil. Üstteki widget'e tıklayın. Tıkladım. İsmini değiştirseniz de olur. Değiştirmezseniz de olur. Fark etmez. Ben değiştirmeyeceğim.
Widget'e tıkladım. Bakın widget ile ilgili ayarlar hemen çıktı. Bak kutuya bastığım zaman kutuyla alakalı ayarlar çıkıyor. Widget'e basıyorum. Onunla alakalı ayarlar çıkıyor. Şimdi burada User Interface yazıyor. Bakın şurada. Kapattım oku. Açtım. User Interface yazıyor. Hemen şu User Interface'in altında None yazan yer var. Widget Class var. Bakın Widget Class'ın yanında None var. Biz burada neyi seçeceğiz? Burada açtığımız yazıyı seçeceğiz. Bak yazı ismini verdik ya, siz herhangi bir isim verebilirsiniz. Onu seçeceğiz. Geldim yine. Widget seçiliyken Widget Class var. Bak User Interface'in orada. Kapalıysa aramayın ya. Nerede bu demeyin. User Interface var. Onu okuna tıklayın, açılacaktır. Bakın sekme olarak. Buradan Widget Classes tıklıyorum. Bakın yazım burada benim. Seçili olarak gelmiş. Seçili olarak değil de burada hemen yazıya tıkladım ve yazımı seçtim. Şu an yazım buraya geldi. Şöyle bir sağa sola götüreyim. Bakın çıkarıyorum. Yazım burada ama görünmüyor. Peki yazım nerede benim? Nasıl görebilirim yazıyı? W'yi nasıl görebilirim? Hemen şurada Down at Desired Size var. Bakın arkadaşlar. Bu. Şu. Random Time'ın hemen altında. Şu kutucuk boş. Bak her iki kutucuk boş ama bununla alakamız yok bizim. Şu kutucuğu işaretleyin. İşaretlediğimiz zaman bakın yazdığımız harf geldi arkadaşlar. Ama tabii ki bu niye burada ben de anlamadım. Onu bir türlü çözemedim. Neyse, eğer bunu işaretlemezseniz yazıyı göremezsiniz. Bakın işaretledim. İşareti kaldırdım. Gitti. İşaretledim. Geldi. Tamam. Çok güzel. Şimdi biz bunu konumlandıralım. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Bakın konumlandırıyorum. Tam kutunun üstüne getiriyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bunu da buraya çekiyorum. Şunu da yukarı kaldırıyorum birazcık daha. Bakayım şimdi nasıl oldu. Gerekiyor mu birazcık daha? Şimdi birazcık daha ittirelim. Tamam bence. Yok şey oldu. Bozulmalar oluyor. Şöyle yapalım. Şöyle ayarlayabilirsiniz. Bakın yukarıda bir şey değil ama şurayı kapatın. Daha detaylı bir şekilde. Şunları hepsini kapatın. Daha detaylı bir şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Yavaş yavaş. Şöyle. Evet, şunu birazcık daha çektik mi? Oldu sanırım ya. Siz daha detaylı ayarlama yapabilirsiniz. Kaydettim. Tekrar Third Person Map bölümüne geliyorum.
Bakın burada. Şunu hemen ters, şunu çevirelim. Şunu tıklayalım. <laughs> Tıklayalım. Tıkladık. Ve şunu döndürelim. Bakalım şimdi. Gelmemiş. Birazcık daha döndüreceğiz. Hop, döndürdük. Ve yazımız geldi arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde kutunun üzerine yazıyı yazdık. Çok güzel bir şekilde. Zaten daha burayla fazla bir işimiz yok. Yazıyı büyütüp küçültebilirsiniz. Bakın şöyle. Şöyle yazıyı büyütüp küçültebilirsiniz. Büyütüp küçültmeyi zaten biliyorsunuz. Gerek yok şimdi ama böyle bir kutuya yazıyı yazdık. Şu kutuyu da kaldıralım şöyle birazcık şey yap. Bakın yazı da kalkıyor. Yani kutuyu kaldırdığım zaman yazı kalır mı diye düşünmeyin. Kesinlikle kalmaz. Bu zaten buraya endekslendi. Yani sabitlendi diyebiliriz. Şimdi buraya yapalım. Bir çoğaltalım şunu. Böyle olacaktı. Alt tuşuna basalım. Şunu bir seçelim. Alt tuşuna basalım. Şöyle yapalım. Şunu da yapalım. Bakalım şimdi nasıl oldu. Evet, bakın. Çok güzel olmadı mı sizce? Evet arkadaşlar, bu dersimizde de kutunun üstüne yazı yazmayı öğrendik. Bu şekilde birçok kutunun üstüne harf, rakam, sayı, yazısını yazabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı olduysa lütfen beğenelim. Bir dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.